Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Terazi burcunu Mart ayında neler bekliyor? Falı açtım. Kısaca şöyle aslında kısa videolarda bu konuda bilgi verdim ama tekrardan uzun uzun anlatmak istiyorum. Çok uzun tutmayacağım. Mücadele devam ediyor. Mücadeleyle alakalı olarak da bazı yol planları yapılmış ama bu yollara gidilememiş. Özellikle Ocak-Şubat ayında yapmış olduğunuz planların bazıları sekteye uğramış. Önümüzdeki süreçte ben bu yolları giderim dediğinizi görüyorum. Bugün için haneniz sakin, sessiz duruyor. Çok büyük sıkıntılar yaşadığınızı düşünmüyorum. Geçtiğimiz ayda enerjiniz bolmuş. Bu ayda gene enerjiniz bol olacak. Keyifli aylar geçiriyorsunuz aslında. Mücadele etmiş olduğunuz konularda da elinize bazı doneler geçmiş. Yani eğer dersler konusunda bir mücadeleniz varsa olumlu gelişmeler olmuş. Ki e, hane içerisinde yatan bir para var. Maddi anlamda da beklentide, beklenti içinde olduğunuzu gösteriyor. Bu beklentilerle alakalı olarak da iki kişinin görüştüğünü görüyorum. Yani almak istediğiniz paralarda, para konularında bazı görüşmeler yapacaksınız ki bu Mart'ın ilk haftasında tekabül ediyor. Yollar tıkalıymış gibi alır mıyım almaz mıyım tereddütünü yaşıyorsunuz ama Mart sonuna kadar bu parayı alacağınızı söyleyebilirim. Onun haricinde kapalı, üstü kapalı olan bir hediyeniz var. Yani sanki kutu gibi bir şey böyle. Size bir, bir kutunun içerisinde sunulacak güzel bir hediye var. Bu hediye karşısında biraz şaşıracaksınız. Afalıyorsunuz sanki böyle, yani nasıl ya, nasıl bir hediye, niye böyle bir hediye gibilerinden böyle bir e, heyecanlanma ile birlikte bir şaşkınlığınızı görüyorum. Aşk konularında e, aşk yaşayanlarda bir sıkıntı göremiyorum. Ama aşk beklentisi olanların e, hayatlarına yeni birisi girecek diyemiyorum. E, burada daha çok sizin e, gözünüz aşk arıyor ama istediğinizi bulmakta zorlanıyorsunuz. İkilemde kaldığınız, dengeyi kuramadığınız insanlarla birliktesiniz. Bu yüzden de aslında üzerinizde biraz fazlaca nazar var. Çünkü göze geldiğinizi düşünüyorum. Gelecek kaygınız var. İleriki aylar için yaptığınız planlarda kaygılı görünüyorsunuz bakın. Zaten sizin Mart ayınız sakin geçiyor. Bazı düşünceleri kurgulayarak, ileriye dönük olarak şunu şunu yaparım diyerek geçecek. Nisan'dan sonra aslında sizin biraz hayatınız karışık diyebilirim. Mart ayında düşüncelisiniz, içinizde olanı atmaya çalışacaksınız. Havada kaldığınız konularla ilgili de net çizgileriniz olacak diyebilirim. Tabağımıza baktığımız zaman burada kısmetler taşıyormuş gibi görünüyor ama o benim sakarlığımdı. Aslında ben de bir terazi burcuyum bu arada ee, ve terazi olmaktan da çok keyif alıyorum. Terazi burcu evlileri olarak değerlendireyim önce. E, eşinizin sıkıntıları olabilir. Eşinizin kafasına taktığı, düşündüğü, uzattığı konular olabilir. Bu konuda bu, bu ay destekçi olmanız gereken bir ay. Çünkü arkasına sakladığı sıkıntıları var ve size bunları söylemiyor. Aslında bu konularda kendisiyle bile yüzleşmiyor diyebilirim. Çok sakin, sessiz, standart e, bir e, süreç var. Mart ayında siz gözünüze kestirdiğiniz, kafanıza koyduğunuz işlerle alakalı Nisan hazırlığı yapacaksınız.
Parasal konularda e, şans var. E, dediğim gibi küçük küçük paralar ve hediyeler olarak görünüyor. Aslında şöyle söyleyebilirim. E, terazi burçlarının e, Mart'ın ilk haftası özellikle e, bir sıkıntılarıyla ilgili çözüm oluşacak. Yani bu parasal bir çözüm olarak değerlendiriyorum ben bunu. O bölgede çıkıyor. Yani çok kısa böyle nasıl alamam ya da nasıl yapamam dediğiniz bir konuda hızlıca çözüme ulaşacaksınız diyebilirim. Harcamalara dikkat. Bu ay çok rahat, çok fresh geçiyor. Çok da dertli değilim diyorsunuz. Ama önümüzdeki aylar için para gidişleriniz artabilir. İç dünya olarak çevrenizdeki insanları seviyorsunuz. Onlarla muhabbet etmek keyif veriyor. Bunlarla muhabbetiniz, hoş sohbetiniz devam edecek aslında. Güzel bir Mart ayı sizi bekliyor. İki farklı dilek hem aile hayatıyla hem parayla ilgili konularda yapılmış. Aile hayatı daha aydınlık, parasal konularda yeni gelişmeler ee, sizi bekliyor. Hatta iş konularında bir dakika benim burada düşünmem lazım diyeceğiniz bir noktaya gelebilirsiniz. Düşünüp virgül koyup sonrasında devam etmek adına bazı kararlar alacağınızı düşünüyorum. Mart ayımız güzel geçecek bence. Temiz bir faldı, güzel bir faldı. Yollarımız var, gidemiyoruz ama olsun. Ondan sonrası için planlamalar yapacağız. Bizim ondan sonraki aylar, yani Nisan-Mayıs aylarımız biraz daha e, aktif olacağımız aylar olarak görünüyor. Onlara da Nisan-Mayıs ayları geldiği zaman gene bu tarz videolar çekip e, siz terazi dostlarına bu konuda da bilgi vereceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.